Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üçüncü konumuz olan trafik işaretleri ve trafik tertibatlarını inceleyeceğiz. Şimdiden herkese başarılar diliyorum sınavda. Haydi başlayalım bölüm birden. Ana kural birinci madde Karayolu Trafik Kanunu, Alman Karayolları Trafik Yönetmenliği. Defansif araç kullanmak ne anlama gelmektedir? Defansif araç kullanmak bir önceki videolarda da karşımıza çıkmıştı. Ee, aslında istediğimiz bir şey defansif araç kullanmak, ofansif araç kullanmak ise istemediğimiz bir şey. Ee, defansif ne anlama geliyor bakalım. Kendi hakkında ısrar etmemek, aynen öyle. Yani tamamıyla meditasyonel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz, teşekkür ediyoruz ve hiçbir olaya karışmadan sürüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Diğerlerinin yapabilecekleri muhtemel hataları göz önünde bulundurmak. Bu da doğru şıklarımızdan bir tanesi. İki şık da doğru. Yanlış şık ise her ihtimale karşı her kavşakta durmak. Ee, bu da yanlış şıklarımızdan bir tanesi. Ben burada niye e, yanlış yapmışım? Ondan da emin değilim ama son iki şık doğru şıklarımız. Taşıdığınızla bir yerleşim yerinde giderken önünüzde başka bir şehir plakası taşıyan bir aracın gittiğini farz edin. Hangi durumlarla karşılaşabilirsiniz? Yani sizin şehrinize bir araç geliyor, farklı plaka taşıyor. Siz bu durumda düşünmelisiniz ki bu her şekilde saçmalık yapabilir. Siz bu şehrin lokalisiniz. Siz ona abilik, ablalık yapacaksınız. Önde giden sürücü ansızın fren yapabilir. Aynen öyle. Kafası karışmış olabilir birden. Yol sormak için ansızın durabilir. Yön değiştirmeden önce sinyalini geç verebilir. Çünkü yani başka bir şehre gittiğimizde başka bir insan oluyoruz ve kuralları hemen unutuyoruz gibi düşünün. Üçüncü soru. Akıcı trafikte önlenebilir engellemeler ne suretle ortaya çıkabilir? Şimdi arkadaşlar önlenebilir engellemeler biz istemediğimizde olmayan engellemeler aslında. Şimdi sorularda hemen onlara bakalım. Motorun boğdurulması suretiyle, yani siz eğer motoru boğdurmak istemezseniz motor boğdurulmaz. Onun için bu doğru şık. Gereksiz yere yavaş gidilmesi suretiyle. Buradaki ana kural aslında ya da buradaki ana cümle gereksiz kısmı. Yani eğer gereksizse niye yavaş gidiyorsunuz? Onun için bu önlenebilir engellemeler kategorisine giriyor. Akaryakıtın tükenmesinden dolayı yolda kalınması suretiyle, eğer akaryakıt çubuğunu yani okuyabiliyorsanız hani benzin ya da dizel alıp yolunuza devam edebilirsiniz. Yani bunu da engelle, bunu da önlenebilirsiniz. Bu engellemeyi de önleyip yola devam edebilirsiniz. Devam edelim. Üçü de doğru.
Dördüncü soru. Trafiğe katılım. Sürekli dikkat ve karşılıklı saygı gerektirir. Burada zaten yani burada zaten ne istediğini vermiş. Saygılı olacağız, sürekli dikkat edeceğiz. Bu sizin için ne anlama gelmektedir? Öngörülü araç kullanmak zorundasınız. Aynen. Başkalarının yanlış davranabileceklerini de hesaba katmak zorundasınız. Yani siz kendinizden sorumlu değilsiniz de tüm herkesten sorumlusunuz gibi düşünün. Yanlış cevap, her durumda geçiş önceliğinizde ısrar etmek zorundasınız. Bu yanlış. Devam. Trafiğin tehlikeye düşmesine neler yol açabilir? Virajda şerit dışına çıkmak. E, karşı taraftan birisi geliyorsa tehlike durumuna geçebilirsiniz. Kısa farları çok geç değiştirmek. Zamanında değiştirmemiz gerekiyor ki karşı tarafın dikkatini dağıtabiliriz. Öndeki araca çok uzun mesafe bırakmak, bu yanlış. Yani kısa mesafe bırakmak aslında çok tehlikeye yol açar. Uzun mesafe bırakmak tehlikeye yol açmaz. Onun için devam ediyoruz. Trafiğe iştirak eden elemanlardan hangilerine karşı özellikle dikkatli davranmak zorundasınız? Doğru cevaplar fark edilebilir engeli bulunan insanlara karşı, yani eğer bir engelli bir insan varsa ona kesinlikle özel, özellikle dikkatli davranmak zorundasınız. Çocuklara karşı bilhassa, trafik şoförlerine karşı öyle bir özel dikkat etmenize gerek yok. Bazı park durumları vesaire var. Sadece onlarda hani o kuralları bilmeniz yeterli. Onun dışında gayet özellikle dikkat etmeniz gerekmiyor. Yani öyle bir durum ve duruş yok. Hangisi ileriyi görebilen bir sürücünün davranışlarına bir örnektir? Aslında biraz daha hani defansif sürüşe de örnek veriyor. İleriyi görebilen de e, güzel bir çeviri aslında. İleriyi görebilen bir sürücü. Ne olursak bu sürücü kategorisine gireriz. Hadi bakalım. Trafik durumundaki muhtemel değişikliklere mümkün mertebe erkenden tepki veririm. Aynen öyle. Defansif sürüyoruz. Öngörülebilir aslında bir görüş. E, trafikteki diğer katılımcıların niyetini mümkün mertebe erkenden fark etmeye çalışırım. Bu da doğru. İşte bu ikisi aslında şeyi biraz daha besliyor. Kendimden sorumlu değilim. Yani kendimden de sorumluyum. Artı diğer çevredeki insanlardan da sorumluyum. Yani bir anda herkesten sorumluyum. Herkesin, herkese odağımı almalıyım kısmı. Yanlış cevap, trafikteki dikkatimi mümkün mertebe doğrudan önümde gitmekte olan araçla sınırlandırırım. Bu yanlış. Sadece onunla sınırlandırırsanız diğer hani soldan sağdan gelenler de yanlış bir ön yargıya ya da yanlış bir ön seziye sahip olursunuz. Hani onları göremezsiniz bile. Onun için bu seçenek yanlış. Sorularımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki konu çok uzun soluklu olduğu için şimdilik bu videoyu durduruyorum ve bir sonraki videoda diğer bir bölümle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.